Evet, Evde Kal Türkiyem konseptimde ben Kamil SARIYILDIZ yeni bir şeye daha imza atıyorum ve bugün yemek yapma sırası bende. Sizlere annem fasulyesini, bunu annem yazın köyde güzelce yapmış ve konserve haline getirmiş. Bugün öğle yemeğinde taze fasulye yemek nasip olacak. Soğanımızı güzelce ince ince doğradık. Hafiften yanmadan böyle güzelce pişmesini bekliyoruz. Soğanımız pişerken biberimizi güzelce doğruyoruz. Biberimizi de doğradıktan sonra yine fasulyemizin içine atacağız. Salçamız ve fasulyemiz hazır, suyumuz hazır. Evet arkadaşlar, Evde Kal Türkiyem. Unutmayın, evde kalmak çok güzel. Tavuklara sakalımı merak ediyorsunuz. on gündür evden çıkmıyorum. İşleri kim yapıyor? İşleri sağ olsun danışman arkadaşlar yapıyorlar. Onlar takip ediyorlar. Evde kalmak çok güzel bir şey. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Her şeyin tadına daha güzel varıyorsunuz. Tavsiyelerim, evde kaldığınız süre içerisinde yapamadıklarınızı yapmanız, yeniliklere açık olmanız. Günüm nasıl geçiyor diye sorarsanız sabah yedi buçuk, yedi gibi kalkıyorum. Ee, balkonda bir dinlenme yapıyorum. Bu arada soğanınız kavrula dursun. Balkonda derken benim çalışma masam ve çalışma odam burası oldu. İşte bilgisayarım, dosyalarım, flaşım ve kitabım. Şu anda e, Gülden Kitap Evi'nden almış olduğum Çankaya. Çok eski bir kitap. Bir kere daha okumak bana nasip olacak. Bunun yanında çiçeklerimle uğraşıyorum. Her gün sabah gelirim, onların güzelce bakımını yaparım. Onlarla konuşurum. Onları koklarım. Ve mükemmel bir tat ve mükemmel bir haz. İşte bu Alanya'dan gelen çiçeğimiz çok güzel kokar, mis gibidir. Ellerinizi değdirdiği zaman hiç korona morona hiçbir şey kalmıyor. Hayat böyle olunca tabii daha renkli, daha güzel oluyor. Geri kalan zamanlarımda televizyon seyrediyorum, film seyrediyorum. Bir şekilde zamanı izole ediyorum. Ama bu arada sizle konuşurken yemeğimizi de yine kontrol ediyoruz. Evet, soğanımız yavaş yavaş pişmeye başlamış. Biberimiz de içinde. Evet, bu videoyu seyreden bütün arkadaşları bugün öğle yemeğe davet ediyorum ama gelmeniz kesinlikle yasak. Sadece davet ediyorum. Evet, bir Evde Kal Kamil videosuyla size bye bye.